Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Evcilik oynuyoruz.
Biz nereye gidiyoruz?
Tatile.
Peki siz neden yerinize oturmuyorsunuz? Öyle olmak çok tehlikeli.
<laughs>
Bak orada yatağınıza yatsanız oraya oğlum. Ceren, kızım.
Gene
Oyun oynuyorsunuz. Araba mı oynuyorsunuz?
evet, araba oynuyoruz.
Hmm.
Arabalara, arabalara,
Tamam hadi oturun artık yerinize. Kızım. Eren ne yapıyorsun oğlum?
Ben bitki yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Bitki mi?
Evet.
Ağaç mı dikiyorsun? Çam ağacı mı dikiyorsun?
Evet.
Neden yere oturdun peki? Çok mu yoruldun? Çok mu yoruldun? Neden yere oturdun? Hmm. Ceren de sana taş mı topluyor? Ceren.
Ben benim bitkimin üç tane.
Çocuklar. Biz nasıl bir yere geldik böyle?
Ne? Parkına geldik. Ne?
Çiftlik evleri. Ağaçlar.
Yapabiliyoruz.
Ormanlar. Burada salıncaklar var, hamaklar var.
Sonra oyuncaklar var.
Evet.
Bir tane top var.
Çadırlar var. Başka neler var? Ceren var.
Başka bir şey yok.
Sen ağaç mı dikiyorsun?
Evet.
Hmm, çok güzelmiş.
Burada diğer küreklerim var, orada küreklerim var.
Evet.
Bunları buraya koyun kaybolmasına.
Aa, Ceren nereye çıkmış böyle?
Benim
Düşersin kızım. Gel bakalım.
düşmüyor ki, sadece yürüyebiliyor.
Düşer ama şimdi.
Ceren düşersin. Topuna top.
Yapma. Lan.
Anne bu ne sabunu?
Aa.
Niye?
O dezenfektan. Elini sıkıyorsun. Tamam şimdi ellerini ovala.
Orada da senin sistem var mı?
Hmm, tamam elleme. Tamam sık kızım ellerini. Getir ellerini. Uvala ellerini şimdi. Köpük köpük yap.
Güzel.
Tamam oldu.
Elim. Ne kadar
Tamam yeter, bir defa yeter. Çok yapma kızım. Köpük köpük oldu. Ceren. Kızım. Bana bak.
Elimiz kurulandı.
Ama hep toprakla oynadınız. Bak horoz yine sana bağırıyor Eren.
Neden?
Eren diyor şımarma diyor. Yaramazlık yapma diyor.
Tavuk ben elimi yapmıyorum ki yaramazlık. Ben sadece bitki sıkıyorum.
Ha, tavuk değil o, horoz. Baban ne yapıyor yukarıda?
Çay içiyor.
Ağa gibi oturmuş çay içiyor.
Aa! Ceren çok sıkıyor musun?
Bir dakika. Eren. Oğlum çok sıktın çok.